Hem iç hem de dış sayılan dosyamıza bakalım. Kıbrıs. Geçen hafta bir de Kıbrıs fırtınası yaşadık. Kimine göre son fırsat, kimine göre kanla alınmış toprakların satılmasıydı bu. Biz de Yusuf Akçora ile Kıbrıs'a gittik ve olup bitenlerin perde arkasını araştırdık. Gerçeği öğrendik. Bu arada Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ghali'ye bir süre önce sorduğumuz bir sorunun yanıtını da getiriyoruz. Bosna dururken neden Kıbrıs'ta ısrar ediyorsunuz? Bakalım yanıtı sizi tatmin edecek mi? 25 Nisan Pazartesi günkü bu manşet herkesi şaşırttı. Başbakan Hürriyet Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Ertuğrul Özkök'ü aramış ve Kıbrıs ile ilişkin son derece önemli açıklamalar yapmıştı. Çiller, Kıbrıs sorununun 20 yıldır önümüzde durduğunu, her fırsatta karşımıza çıktığını, ayağımıza dolandığını belirtiyor, çözümsüzlükten Türkiye'nin çok zarar gördüğünü söyleyip, çözüme hiçbir zaman olmadığı kadar yakınız. Bu fırsatı heba edersek, bu defa çözemezsek çok yazık olur diyordu. Başbakan bu konuda salı günkü grup toplantısında önemli açıklamalar yapacağını da sözlerine ekliyordu.
Bu nedenle dış politikamız ve Kıbrıs sorununa yaklaşımımız hakkında size bazı bilgileri vermeyi uygun görüyorum.
Kıbrıs işte böyle aniden gündeme geliverdi. Aniden ve bizzat Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı'nın ağzından. Ne oluyordu? Kıbrıs'ta hangi aşamaya gelinmişti ki Çiller böylesine bir dil kullanıyordu?
Türk dış politikasının
Söylentiler hızla yayıldı.
Of Ataturk as Turkey enters the 21st century.
Spekülasyonlar, yorumlar hız kazandı. Zira Başbakan'ın Nisan ayı ortasındaki bu Washington ziyareti sırasında Amerikalılar bir şeyler yapın, tıkanıklığı çözün demişlerdi.
It's reaching out to the new states of Central Asia, even as it strengthens its long-standing ties to the West. The Prime Minister represents a new generation of leadership.
Bu yetmezmiş gibi Başkan Clinton'ın Yunan Başbakanı'nın yanında gazetecilerin duyacağı şekilde önümüzdeki günlerde Kıbrıs konusunda gelişme olacak diye bir cümle sarf etmesi gerilimi arttırıvermişti.
We've all had to pay a price for enforcing the will of the international community, and Turkey in that regard has certainly done more than its share, and we are grateful for its contribution.
Ortada bir şeyler dönüyor ve gizli bir pazarlık yapılıyor izlenimi doğdu.
We discussed Turkey's
Bu izlenimle ortaya bir de iddia atıldı. Türk hükümeti ekonomik sıkışıklık nedeniyle Amerika'nın IMF desteğine karşılık Kıbrıs'ta istenen esnekliği gösterme kararı almıştı. Tam bu söylentiler sırasında Başbakanın başdanışmanı Volkan Vural'ın Kıbrıs'ta bulunduğu ve pazarlık yaptığı haberleri de gelince Kıbrıs elden gidiyor iddiaları kamuoyuna yayılıverdi. Tabii durum böyle olunca da bütün gözler buraya, Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş'ın sarayına döndü. Acaba Cumhurbaşkanı ne diyecekti?
Sayın Vural buraya geldi. O durumu ve ne olduğunu ve ne yapılabileceğini anlamak için bizimle konuştu. Kendisine
Yani ağzınızı mı aradı bir yerde?
siz isterseniz ağzınızı aradı deyiniz. Bizimle konuştu. Ciddi bir şekilde, resmi bir şekilde.
Ankara daha ileriye adım atmak istiyor muydu sizden daha ileri?
Elastikiyet olanakları var mı? Bunu araştırdılar, samimiyetle araştırdılar. Biz de araştırdık. Ve biz nereye kadar esneyeceğimizi, esnek olabileceğimizi kendilerine söyledik. Zannedersem tatmin oldular ve gittiler.
Ankara'nın tatmin olmamasına imkan yoktu. Zira pazarlık masasında da tüm ağırlığı ile Maraş duruyordu. Denktaş'ın Ankara'ya yolladığı mesaj da çok açıktı. Maraş konusunda geri adım atılamaz.
1974 Barış Harekatı'ndan bu yana müzakereler hep Maraş'ın üzerinde oluyor. Bu bölgede 45 otel, 2000 işyeri, 4500 ev var. Toplam yatak kapasitesi 10.000 civarında. Tamamı Rumlara ve yabancı şirketlere ait. Türk tarafı da harekattan beri, yani tam 20 yıldır buraya el sürmüyor. Etrafı tellerle çevrilmiş, iskana kapatılmış, güvenlik kuvvetlerinin korumasına alınmış. Yani bir gün geri verilecek bir pazarlık kozu olarak kullanılacak şekilde saklanmış. Maraş'ın tamamı da tam 5,5 kilometre kare. Geçen yıl Birleşmiş Milletler bir mini paketle Maraş'ı açmak istediler. Bu pakete bir de ad bulunmuştu. Güven arttırıcı önlemler paketi. Buna göre Maraş sahiplerine geri verilecek, karşılığında da yine 20 yıldır kapalı tutulan Lefkoşe Uluslararası Havaalanı hem Türk hem de Rumlar tarafından kullanılabilecek şekilde trafiğe açılacak. Diğer bazı ek önlemlerle birlikte bu paket sayesinde karşılıklı bir güven havası kurulmaya çalışılacaktı. Bu öneri Türk tarafı açısından ilginçti. Zira böylece Rumların uyguladıkları ambargo önemli ölçüde kalkıyordu. Türk bölgesine turistler artık Türkiye üzerinden geçmeden direkt uçuşlarla inebilecek, Türk ihraç ürünleri de yolu uzatmadan dışarıya direkt olarak satılabilecekti. Nitekim Denktaş ilke olarak bu paketi kabul etti. Klerides de onayını verdi. Ne var ki bu olumlu hava bu yılın 9 Mart'ında değişti. Bu paketin ayrıntıları üzerinde görüşmelere geçildiği sırada Rauf Denktaş'ın önüne yeni bir paket ve yeni bir harita konuldu. Hem sınırlar değişmiş hem koşullar farklılaşmıştı. İlk pakette Maraş'ın sınırları böyleydi. Bu konuda kimsenin de bir tereddüdü yoktu. Hem Rumlar hem Türkler bunu kabul etmişlerdi. 9 Mart'ta yeni gelen haritaya ise bir ekleme yapıldığı ve bu bölgenin de Maraş'a dahil edildiği ortaya çıktı. Yani Maraş'ın sınırları büyütülüyordu. Bu bölgenin genişliği de 3 kilometre kare. İçinde az da olsa binalar var. Ardından da yeni bir talep belirdi ve Rum bölgesini Maraş'a bağlayacak olan yol ile deniz arasındaki toprakların da Türk askerlerinden arındırılması istendi. Gerekçe olarak da buraya gelecek olan turistleri korkutmamak ileri sürüldü. Aslında bütün bunların anlamı Rum tarafının önceden kabul ettiği birinci paketi değiştirmesi, yani paketin Türk tarafı aleyhine delinmesiydi. Birleşmiş Milletler'in, daha doğrusu Rumların gözü bu topraklarda. Bütün anlaşmazlık buradan kaynaklanıyor. Maraş ile Rum bölgesi arasında bulunuyoruz. Türk tarafı ise tutumunda son derece net ve kesin. En temel itiraz da güvenlik ve toprak kaybından kaynaklanıyor. Askerlerin çekilmesi başta olmak üzere Rum tarafının yeni istekleri kabul edilirse pratikte bütün bu bölge fiilen Maraş'a bağlanmış olacak. Türk tarafı pazarlığı kesmemek için bu defa bir karşı öneride bulundu. Buraları size verelim, buna karşılık Maraş'ın kuzey ucunu bize bırakın. Yanıt kesindi. Hayır.
İş bununla da bitmiyor. Birinci pakette bulunan ve Türk tarafını Maraş'ı vermeye razı eden Lefkoşa Havalanı'nın açılışı da yeni öneriye göre, yani ikinci pakete göre hem bir yıl sonraya kalacak hem de Türk tarafının bu alanı kullanma haklarına yeni kısıtlamalar getirilecek. Özetlersek ortaya konan yeni paket kabul edilen eski pakete hiç benzemiyor. İşte Amerika'nın kabul etmemizi istediği bu yeni paketti.
Dış yardımı sağlamak için Kıbrıs konusunda taviz vermektedir.
Başbakan Çiller de bütün bu gerçekler kendisine anlatıldıktan sonra yaklaşımını değiştirdi.
Hatta Başkan Clinton ile yaptığı görüşmede böyle bir söz vermiştir.
Salı günkü grup toplantısında hamasi bir konuşmayla Dışişlerinin ve Rauf Denktaş'ın çizgisine geri geldi.
Açıklıkla ifade ediyorum. Ne ben ne de Türkiye Cumhuriyeti'nin hiçbir başbakanı ekonomik güçlük veya başka bir nedenle Kıbrıs gibi Türkiye'nin en hayati bir sorununda taviz veremez.
Sizi rahatlattı mı o konuşma?
Hem de nasıl? <laughs> Çünkü gazeteler tabii çok korkuttu bizi. Gazetelerdeki yayınlar, saldırılar, sözler bizi hepimizi endişeye sevk etti. Sayın Başbakan'ın konuşması, meclisin tutumu tabiatıyla bizi çok rahatlattı.
Bir yerde sürekli olarak reddeden biz olmuyor muyuz? Yani bundan bir sakınca çıkmayacak mı? İnsanlar üstümüze gelmeyecekler mi?
İki seçeneğimiz vardı. Ya reddetmeyecektik ve halkımız indinde çok zor durumda kalacaktık. Beklediğimiz olanakları da, imkanları da bulmayacaktık. Veyahut da reddederek halkımızın istemi doğrultusunda doğruyu yapacaktık. Biz doğruyu yapmayı tercih ettik. Halkımız bizim götüreceğimiz o delik deşik paketi kabul etmezdi. Meclisim etmezdi. Kabul ettiremezdim. Benim inanmadığım şeyi meclisime nasıl götürürdüm? Dolayısıyla zannedersem biz doğruyu yapmış olduk.
Güç durumda kalmayacak mısınız şimdi?
Biz daima güç durumda kaldık. Çünkü evvelden hazırlanmış bir senaryo vardır Birleşmiş Milletlerce. Var olmayan fakat onların tanıdığı bir Kıbrıs Cumhuriyeti hükümeti esasına dayalı bir anlaşma yapma senaryosudur bu. Ve her defasında senaryoları bu olduğu içindir ki bir noktaya geliyoruz, Kliridis yahut Rum tarafı hükümetliliğini ispat edecek bir şeyler istiyor. Bunu istediği için biz evet diyemiyoruz ve mesele orada tıkanıyor.
Şimdi bu paketle olan serüven de bitti. Serüven diyelim isterseniz. Bundan sonra ne olacak?
Zannedersem şimdi Genel Sekreterin bir raporu çıkacak. Muhtemelen biz suçlanacağız. Çünkü kendisinin değiştirerek ortaya koyduğu bir konuyla ilgili bir uzlaşmazlıktır bu.
Göreceğiz, raporunu göreceğiz, ona göre hareket edeceğiz. Ama kötü bir rapor mu, kötü bir netice mi? Bizim daima karşılaştığımız seçenek bunlardır. Kötü raporu göğüsleyebiliriz ama kötü bir anlaşma yapsak bunun altından kalkamayız. Ne biz kalkabiliriz ne Türkiye kalkabilir.
Şimdi bütün gözler Birleşmiş Milletler'e döndü. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Butros Ghali raporunu bu ay sonuna doğru Güvenlik Konseyi'ne verecek. Denktaş'ın dediği gibi de raporda Türk tarafı suçlanacak, Washington ve Londra'dan ters sesler yükselecek. Oyunun önde görünen aktörü ise Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Butros Butros Ghali.
Yeah, I'm Foreign Affairs commentator since 25 years.
Kıbrıs sorununun da peşini bırakmıyor.
How many years? 25 years.
Zira bir çözüm bulabilirse Birleşmiş Milletler'in yıpranmış olan prestijini kurtarabilecek.
25 years. Writing
Bir süre önceki söyleşimizde kendisine ister istemez hepimizin kafasındaki şu soruyu sormuştuk.
great job on this. Sir, when you made your list of your priorities, problems around the globe, you didn't mention Cyprus. Now,
Sayın Genel Sekreter, sorunlar listesini yaptığımızda bir bakıyorsunuz gündeminizde muazzam olaylar var.
I understand your hands are full of very urgent problems. People are get killed in Bosnia, in Somalia, in Iraq, everywhere.
Bosna Hersek'te insanlar açıkça katlediliyor. Somali'de durum belli, Kamboçya, Angola, Irak ortada.
Then what we see Cyprus problem tackled in this It is not an urgent question.
Kıbrıs'ta ise hiçbir olay yok. Önceliklerinizin arasında da katiyen değil. Şimdi benim merakım bu. Neden Kıbrıs?
Why Cyprus? Why you are spending so much time on Cyprus?
Şimdi her şey bitti de Kıbrıs'a mı sıra geldi?
What is the...
Many reasons. First of all, you have the international community who is asking this, the member of the Security Council.
Birçok nedeni var. Her şeyin başında önce Güvenlik Konseyi çözüm istiyor. Nedenini de onlara sormanız lazım. İkinci gerekçe barış gücü.
You can say, why? Then you have to ask the question, why the member of the Security Council are interested in Cyprus more than they are interested, let us say, of what is going on in Salvador.
17 yıldan beri Kıbrıs'talar. Her yıl milyonlarca dolar harcanıyor. Asker tutuluyor. Oysa bu para ve askerle dünyanın başka yerlerindeki olaylara müdahale edebiliriz.
It is not true. They are paying the same attention to what is going on in Salvador and in Cyprus.
Kıbrıs çok zamanımızı alıyor. Başka sorunlara eğilmek yerine Kıbrıs'ta vakit harcıyoruz.
But the international community are interested.
Kıbrıs çözülürse enerjimizi başka bir yere çevirebiliriz.
They want to solve a problem. Two, we have the United Nations forces there since more than 17 years.
Bundan dolayı bir çözüm bulunursa çok memnun olacağım.
Bu müzakerelerde çözüm çıkmazsa ne olacak?
During the latest Security Council decision, there was a veiled threat. If no solution will be found, then Security Council will step in and...
Son kararda bir tehdit vardı üstü kapalı. Eğer anlaşma olmazsa Güvenlik Konseyi'nin duruma el koyacağı söyleniyordu.
If I will not succeed, I will just say to the Security Council, I have tried my best, I have not been successful.
Eğer başarılı olunamazsa, Güvenlik Konseyi'ne ben elimden geleni yaptım ama başarılı olamadım.
And you, Security Council, you have to take your decisions.
Siz Güvenlik Konseyi olarak kararınızı alın diyeceğim. Kendi kararlarını vermek zorundalar.
They have to take their decision. They have adopted a set of ideas.
Müzakere konularını araştıran onlardır.
The decisions are taken by the Security Council.
Ne olacağına yine onlar karar vermek zorunda.
İşte Kıbrıs serüvenindeki son gelişmeler ve her gün adından söz ettiğimiz Ghali'nin görüşleri. Kıbrıs daha çok uzun süre gündemimizde kalacağa benziyor. Ta ki adada eşitliğe dayalı bir çözüm bulunana kadar.